Olsun.
Güzel güzel çıkıyor Oktay, güzel çıkıyor.
Çekme.
Şimdi sigara sarmak şöyle oluyor. Çekiyor mu?
<laughs>
Şimdi şu, şu gördüğünüz sigara makinası.
Ya ben size
İçine tütünü alıyorsun. Şöyle toz olduğu zaman üstüne serpeliyorsun. Kapatıyorsun.
Evet.
Şurada delik var.
Böyle beleme mi olur? Anasını.
Filtreyi şöyle takıyoruz. Sonra kızağından çekip ileri itiyoruz. Hepsi bu.
İçine doluyor.
İçine doluyor.
Ne onlar? Kök mü?
Bir daha gösteriyorum.
Ondan sonra ondan sonra kibriti çakıp yakıyorsun.
He, sonra geri gömeceğiz. Hiç
Bir daha gösteriyorum. Tütünü aldık. Çok doldurursan makineyi zorluyor ve içimiz zor oluyor. Böyle olduğu zaman tamam, hepsi bu.
Ee, evet.
Ama çok yavaş yürüyor. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Çok meşakkatli bir iş.
Evet.
Mesela bir saatte
İbrahim onu kürekle yapılıyor.
tek başına sararsan beş paket, altı paket anca sarılıyor.
Ondan zor olur oğlum.
Yapıyor, yoruldu benim oğlum. Sabahtan beri uğraşıyor orada.
Benden öyle ben kazmak için kürek şey toprak atmak için.
Evet.
Bir tane sopamız.
Evet.
İş kolay değil.
Ben o zaman başlayacağım.
Evet. Çok meşakkatli bir iş. Aslında pahalı olması lazım değil mi?
Kenarlarından tutacağım.
Çok ucuz veriyorsunuz.
Pahalı değil de tütün iyi olursa ee, yoksa diğer tekel ürünlerine göre çok çok hesaplı.
Gidin o tarafı öyle.
Arada uçurum var denecek kadar.
İçer ama şimdi canım istemiyor.
Yani
Bu tütün nasıl tütün? Sağ, kaliteli mi? Sağlıklı mı?
bu kral için var.
Çok sağlıklı.
Bak orada şey yapabilirsin.
Kaliteli mi sağlıklı mı?
Vay.
Etiketi bile var.
Ee, yani sağlıklı bir tütün.
Yusuf benim işim yok.
La tütünün sağlıklısı mı olur?
Ben onlar küçükler için.
<laughs> E, iyisi, sen şimdi iyisi demeye çalışıyorsun ama.
Allah Allah. Hepsi aynı bok.
<laughs> Bu iyi, hepsinden iyisi demeye.
He, bir de bokun boku var.
<laughs> Yani.
He. O yüzden bu onlara göre iyi. Onlara göre iyi.
Evet.
İşimiz bu. Böyle sarıyorum.
Evet.
Tek tek. Bir günlük sarıyor işte. Karşılığında da yetmiş milyon alıyor. yüz pakete.
Wow.
İstiyorsan sana da vereyim. Sen de bu işi yap. Sen de yetmiş milyon al. <laughs> Kolay sanmayın yani.
<laughs>
Ay sıcak oluyor artık.
Ee,
Yakmaya başladı bunun beni şey şu.
ben akşam terledim ya, yorgan üstünden attım.